Lan kızın babası da emniyet müdürü çıktı ya lan.
Emekli oğlum, emekli. Bir şey olmaz.
Şş, bana bak. Aldı mı lan telefonunu?
Aldım. Konuştuk. Dedi, şey dedi, bugün dedi, setim dedi erken bitiyor dedi. Ben ne dedim o zaman dedim, akşam dedim bir çaya kahveye dedim, düşerik mi dedim. Olur dedi. Aga, bir şey soracağım ama harbi cevap vereceğim. Sor. Bu kız benim dengim değil değil mi?
Lan niye dengin olmasın? Bu alemde senden kral adam mı olacak? Fazlan var, eksiğin yok. Ama delikanlılığı bozup yalan söylemeyeceğiz aga.
Doğru dedin.
Günaydın.
Günaydın.
Baba gelmedi mi daha?
Sabah aradı hepimizi buraya topladı. Poyraz'ı da çağırmış.